Nasıl olacak işte oğlum? Karısı olacak yılan yüzünden. Mavi Hanım gene evi terk etmelere falan kalkmış. Bu da onun peşinden gideyim derken uçuruma yuvarlanmış. Olan bu işte. Oğlum siz hala çıkmadınız mı lan evden? Ha, arabada mısınız? Hadi gelin de burada konuşuruz hadi. Hadi.
Cemal Bey.
Buyur.
Sizi karakola almamız lazım.
Sebep?
İlyas Teret'i darp etmekten hakkınızda şikayet var.
Allah Allah. Ya kardeşim yürüsün gitsin ya it herif. Kardeşim burada yoğun bakımda gelemem şimdi. Ben amirini ararım seni sonra. Hadi git.
Gelmek zorundasınız. Karakola dönüp bulamadım dersem arama emri çıkar. Zaten siz de burada olduğunuza göre gerek yok değil mi?
Ya gelemem diyorum ya. Kardeşim burada canıyla boğuşuyor yoğun bakımda. Zorla mı götüreceksiniz?
Gerekirse evet. İşimizi zorlaştırmayın. Buyurun gidelim.
Allah Allah. Ya tamam bırak gelirim ben ya.
Oh. Allah'ım. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur Allah'ım ne olur. Durumu nasıl?
Siz yakın mısınız?
Karısıyım.
Geçmiş olsun. Ali Bey'in durumu ağır. Ameliyat hala devam ediyor. Kanamayı durdurmaya çalışıyoruz şu anda.
Ku- kurtulacak ama değil mi?
Henüz bir şey söylemek için çok erken.
Allah'ım ne olur. Ne olur ona bir şey olmasın Allah'ım ne olur.
Ameliyathane ne tarafta?
İleride solda.
Baba gelin. Böyle.
Nedir başımıza gelenler ya Rabbim? Anne. Anne.
Oğlum nerede? Oğlum nerede?
Ameliyat aldılar. Durumu kritik dediler.
Kritik mi? Ne demek kritik ya? Abim ölecek mi?
Ne diyorsun be? Ne ölmesi?
Densiz. Densiz işte, densiz. Oğlum güçlüdür benim. Kolay kolay bırakmaz kendini. Oğlum kurtulacak. Başka bir şey demediler mi?
Demediler.
Annem. Bahtsız yavrum benim, ağlama kuzum, ne olur ağlama.
Ağlamaymış. Ağla ağla. Timsah gözyaşları lan bunlar.
Ha bu da buraya moral bozmaya gelmiş ana.
Ne var ya? Yalan mı? Cemal abim aradı telefonda anlattı. Kavga etmişler. Karısının peşinden koşarken ne kaza yapmış Ali abim.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun? Tamam anlıyorum acılısın da yani bu kızın da kocası değil mi? Baksana nasıl ağlıyor, görmüyor musun?
Karı koca arasında kavga olur kardeşim, normal yani.
Allah Allah ya. Hala normal diyorlar ya. Baba kalk vallahi gidelim şuradan. Bunlarla yan yana durmayalım ya.
İsmet haklı. Benim yüzümden oldu.
Al işte. Al duyun, duymuyor musun? Kendi ağzıyla diyor al işte.
Annem. Annem siz gençsiniz. Olabilir. İtiş de olacak, kakış da olacak. Yavrum sen tutup da kocanı uçurumdan aşağı atmadın ya yavrum. Deli deli konuşturuyorsunuz beni de.
Bir nevi altmış oldu işte Hasibe Hanım. Hiç kızını savunma şimdi.
Ya sen düzgün konuşsana be annemle.
Sen sus kız!
İsmet sus! Konuşup daha fazla sinirimi yükseltme. Zaten canım burnumda. Cemal yok ortalarda. Git onu bul bana.
Ya tamam baba tamam. Sinirlenme boş yere şimdi.
Tamam anne. Ağlama, kurban olayım ağlama. Niye kendini suçluyorsun ki? Kazayla oldu işte. Sen İsmet'i de dinleme. O üzüntüsünden öyle konuşuyor yavrum.
Gerçekten böyle olsun istemedim. Ne olur Ali'ye bir şey olmasın. Ne olur Ali'ye bir şey olmasın. Ne olur.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.